Ben Profesör Doktor Ali Balevi. Sosyal medya hesabı üzerinden gelen soruları yanıtlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Güneş kremini sadece yazın mı kullanmalıyım, kışın da mı kullanmalıyım? Yani güneş kremini dört mevsim kullanabiliriz. Herhangi bir sakıncası yok. Ama bazı özel hastalık grupları var. Melazma diye mesela. Bazı özellikle kadın hastalarda, orta yaş grubunda, doğurgan çağda yüzünde böyle harita tarzında leke, kahverengi siyah lekeler oluyor. O melazma hastaları normal bu tarz böyle ışıklardan, bilgisayar ışıklarından, spotlardan onlar da etkilenebiliyor. Evde bile kullanmaları lazım. Dolayısıyla güneş kremi dört mevsim kullanılmasında herhangi bir sakınca yok. Aksine bazı özel durumlarda da gerekliliği var. Cilt kanseri erken teşhis edilirse tamamen tedavi edilebilir mi? Tabii ki tedavi edilebilir. Erken teşhis cilt kanserlerinde de son derece önemli. Diğer sorumuz. Açık tenliyim ve güneşe çok çıkıyorum. Cilt kanseri riskim daha mı yüksek? Kesinlikle daha yüksek. Malign melanom başta olmak üzere ve melanom dışı deri kanserlerinde yapılan araştırmalarda bu kişilerin çoğunun açık tenli olduğu, güneşe karşı hassas olduğu, cildinin bir anda kızardığı, yanık oluşturacak şekilde su kabarcıkları yaptığı öyküsünde tespit edilmiş. Dolayısıyla açık tenli bireyler diğer esmer bireylere göre çok daha dikkatli olması lazım. Çok sıkı güneş kremi kullanacak. Özellikle yaz aylarında deniz havuz kenarında saat böyle onla dört beş arası mümkün mertebe çok çıkmaması gerekir. İstanbul'dayız veya kendi vilayetimizdeyiz. Çok sıkı da güneş kremi kullanmamız lazım. Ekstra dikkat, açık tenler önemli yani. Tamam. Ben takip için kaç ayda bir kontrole gitmeliyim? Bu rutinde yılda birdir ama geldiniz, beninize baktık. Kural şu, en ufak bir risk var. Kesinlikle durumu riske etmiyoruz, hemen çıkartıyoruz. Yani gereken ne ise yapılması lazım ama şüphe ettirici bir takım durumlar var. Beni de tekrar görmek istiyoruz. Bazen üç ay, bazen altı ay sonra hastamızı tekrar çağırıyoruz. Ama herhangi bir şüphe görmüyorsak rutin takipler yılda birdir. Cilt kanserine sadece güneş mi sebep olur? Hayır. D N A tamir mekanizması ile ilgili sorunlarımız varsa, işte bir ırsiyet varsa, yakınlarımızda malign melanom ve benzeri deri hastalıkları var. Bizde de normal topluma göre daha fazla çıkmayı ihtimali var. Bu kanserin, özellikle malign melanomun arsenik teması, X ışını teması, bağışıklık sistemini düşürücü, işte metotreksat, siklosporin bir takım tedaviler, bir dönem almış olduğumuz belki fazla seans fototerapiler, bunlar hepsi cilt kanserini tetikleme potansiyeli var. Dikkatli olmamız lazım. Cilt kanseri genetik mi? Ailemde varsa benim de olmam olası mı? Evet olası ama şöyle önemsememiz gereken ama panik yapmamamız gereken bir durum var. Evet, ailemde cilt kanseri öyküsü var. İşte babamda da malign melanom vardı, amcamda vardı, işte, işte S C C, B C C bir takım deri tümörleri var. Ailemde olan kişiler var. Tabii ki normal popülasyona göre riskimiz biraz daha yüksek. Bizim burada bilmemiz gereken şey şu, önemseyeceğiz, durumun farkında olacağız, takiplere gideceğiz, dermatoloji uzmanı takibinden çıkmayacağız, korkmayacağız.
Doğal içerikli ürünler kullanmak gerçekten cilt sağlığına katkı sağlar mı yoksa sadece pazarlama mı? Yani doğal içerikli ürünler, yani hem dolu bir ifade hem boş bir ifade. Yani doğal içerikli ürünler, temiz içerikli ürünler. Yani Sağlık Bakanlığı onayından geçmiş bir kozmetik ürün olur, tedavi edici bir ajan olur. Daha çok böyle bakanlık onaylı ürünleri kullanmaya çalışalım. İsmi böyle çok bize çekici gelebilir. Doğal içerik olduğu gibi hepsinin içeriğinin doğal olacağı anlamına gelmiyor. Kullanılan tüm maddeleri ilgili kutuların üzerine yazmıyorlar. Dolayısıyla çok isimlere takılmayalım. Tavsiye üzerine, hekim tavsiyesi, dermatolog tavsiyesi üzerine işte kozmetik ürünler olur, başka ürünler olur. Kullanırsak daha sağlıklı olur. Solaryuma girmek cilt kanseri riskini arttırır mı? Evet, arttırabilir. Solaryumu biz dermatologlar olarak çok tasvip etmiyoruz. Şöyle, hani nasıl bir ürün aldık, son kullanım tarihi vardır. İşte şu tarihe kadar kullanırsa ondan sonra ürünü, kutuyu vesaire, krem neyse atarsın. Tabii ki cilt için böyle bir durum söz konusu değil ama ben onu şuna benzetiyorum. Solaryuma hasta girdikçe tabii ki bronzlaşmak için geliyor. İşte tenin daha güzel gözüksün diye giriyor ama hücrelerimiz, keratinositler, melanositler bunlar ultraviyole ışınına maruz kalıyor. İlerleyen zamanda daha hızlı güneş hasarları oluyor. Aktinik hasar dediğimiz güneş hasarları daha kolay çıkıyor. Cildimiz daha kolay kırışıyor, çok daha kolay leke meydana geliyor. Ultraviyole ışınları diyoruz, deride bir takım böyle melanom, melanom dışı kanserleri tetikliyor diyoruz. Bunların hepsinin etiyolojik risk faktörleri arasında. Dolayısıyla solaryum kullanımı evet kısa vadeli olarak cildimizi bronzlaştırabilir ama son kullanım tarihini biraz derimizi kısaltıyoruz. Sağlıklı bir cilt için solaryumu tavsiye etmiyoruz. Evet, son sorumuzu çekiyoruz. Doğuştan olan benim kaşınıyor. E, arada kaşıyorum, ne yapmalıyım? Ee, şöyle, bende kaşınma başladıysa, ağrı yapmaya başladıysa, kanıyorsa, renk değişikliği oluşuyor, sınır düzensizlikleri var, birden büyümeye başladı. Önceden simetrikti, asimetrik yapısı var. Hani eskiye nazaran bizi rahatsız eden bir durum var. Burada ne olursa olsun en kısa zamanda bir dermatoloji uzmanına gidip benimizi muayene ettirmemiz gerekiyor. Yapılan muayene neticesinde de eğer o ben alınması gerekiyorsa, tahlil yapılması gerekiyorsa da korkmayın. Dermatoloji uzmanı uyarıyorsa korkmayın. Yapın. Patolojik olarak net bir tanımız olsun. Ona göre de ilerleyelim ve içimiz rahat etsin. Bugün sosyal medya üzerinden gelen soruları yanıtladım. Hepinize sağlıklı günler dilerim.